Sıradaki haberimize geçiyoruz sayın seyirciler. Ünlü iş adamı İlhan Karaçam, evsizler için büyük bir projeye imza attı.
Barınma ve sağlık hizmetimiz var. Kapasitemiz şimdilik yüz elli kişi. Fakat her geçen gün arttırmak istiyoruz. Bunun için çabalıyoruz. Dediğim gibi Emin Saruhanlı Barınma Evi yardıma muhtaç olan herkesin hizmetinde.
Abla, çekinme çekinme. İçerisi çok güzel. Herkese yardım ediyorlar.
Selam. Hoş geldiniz.
Merhabalar, ben...
Ben biliyorum kim olduğunuzu. Büşra'sınız değil mi?
Evet, siz?
Ben Begüm. Memnun oldum. Ben İlhan'ın çok eski arkadaşıyım. Onun evinde görmüştüm fotoğrafınızı da.
Yani sizi de hikayenizi de oradan biliyorum.
Öyle mi? Anladım.
Neyini sevdi acaba?
Pardon?
Ee, yani o kadar farklısınız ki. Bambaşka iki insan. Biraz mesafelensen sen de göreceksin gerçekten.
Yani ne demek istiyorsun?
Hiç. Sadece çok şaşırdım. Yani merak ettim. Ama çözerim. Seni tanıdığımda gerçekten anlayacağım. Hiç merak etme. İlhan'a mı bakmaya gelmiştin?
Yok ben... Siz çocukluk arkadaşıyız demiştiniz değil mi?
Hı hı. <laughs> Ama çok eskiden. Yani şu kadar plandık gerçekten. Hiç, hiç bahsetmedim mi? Tabii ki bahsetmedi. Yani işte biliyorsun İlhan'ı, kapalı kutu. Klasik İlhan. Bildiğin İlhan yani.
Tabii. Tabii öyle. En iyi ben bilirim. Ben gideyim.
İlhan'a uğradığını söylerim.
Sen ver bana, ben hallederim.
Yok yapıyorum.
Kuzum benim, bozma moralini. Yeniden alırız randevu. Bak on on beş güne kadar gözlüğünü de alırız, tamam mı? Hallederiz yani, merak etme, ben abimle konuşurum.
Yok hala yok, konuşma istemiyorum ya. Daha fazla görsem ne olacak sanki? Babaannem haklı. Kitap okusam ne olacak? Bugüne kadar okudum bir işe mi yaradım? Yaramadım.
Şş, tamam deme öyle. Tamam yeter bu kadar. Ver bana.
Büşra.
O kapı öyle hemen açılmaz sana.
Eninde sonunda bir şekilde açılacak diyorsun yani.
Öyle bir şey demiyorum. Umut etmekten başka çaren yok diyorum.
Aa, patates böyle mi soyulur kızım? Yarısını çöpe atmışsın. Allah Allah. Hadi o bilmiyor. Sen de mi bilmiyorsun? Çekil şuradan, çöpü alacağım. Kızım çeksene. Allah ya. Defol buradan. Defol buradan.
Anne, anne ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anne?
Uğursuz seni.
O babamı bulmaya yardım ediyor Nur. Ne yapıyorsun ya?
Senden başka ondan yardım isteyen yok. Uğursuz. Her şey bunun yüzünden başımıza geldi zaten. Senin baban olmadı mı o?
Anne bir sakin ol ya.
Bana bak. Sen de onu savunacaksan sen de gelme. Git buradan. Gidin buradan. Gidin evimden. Sen de durma kapıda, gir içeri. Gir içeri.
Baksana bir kanıyor mu?
Yok ya abartma sen de, bir şey yok.
Yok ya ondan değil. Büşra beni böyle görmesin diye.
Sen şimdi kafana taş yiyeceğini bile bile Büşra'yı görmeye mi geldin?
Sana gelmiştim. Ama bu kadar yakına gelince dayanamadım. <clears throat> Selahattin'le ilgili bulabildiğim her şey. İşine yarar mı bakarsın.
Yaramaz mı? Tek bir cümle bile yarar. Eyvallah ya, sağ ol.
Bir şey değil. O zaman görüşürüz. Bu arada İstanbul'da sandığımdan daha fazla evsiz varmış.
İlhan, bir şey olursa...
Babamla ilgili bir şey öğrenirsem haber vereceğim.
Hadi.
Ne oldu?
Gelmen lazım. Çabuk gelmen lazım.
Ne?
Salih. Sal.
Salih, al, al şunu.
Çabuk.
Büşra. Kusura bakma habersiz geldim.
Sorun değil. Bir şey mi oldu?
Yok. Herkes iyi, hiç merak etme. Ben bunlara ihtiyacın olabilir diye düşündüm. Çok güzel şeyler bunlar. Niye almadın ki?
Zahmet etmişsin buraya kadar.
<laughs> Ay saçmalama. Olur mu öyle şey? Ne zahmeti. Görüşürüz.
Büşra. Ne oluyor?
Merhaba. Ben İlhan'ın arkadaşıyım. Büşra'nın bazı eşyaları kalmış, onu getirdim. Nasılsınız?
Ben oradan tek bir iğne bile gelmeyecek demedim mi? Ne bu?
Kusura bakma ben bilmiyordum. İyi günler.
Ne bu? Nerede giyeceksin ki bunları?
Yok bir şey anne.
Paçavra bunlar be.
Bırak şunları Allah aşkına ya.
Paçavra bunlar.
Ya anne ne yapıyorsun?
Nerede giyeceğim bunları?
Bırak Allah aşkına bırak ya. Sen karışma.
Kapımızın önünde zaten ambulans duruyor hala değil mi? Çok güzel.
İlhan.
Bir saniye. Hoş geldin. Büşra. Büşra biz...
Bırak. Ne yaptığını sanıyorsun sen ya?
Ne? Nasıl? Ne oluyor ya? Ne bunlar?
Çocukluk arkadaşın Begüm elbiselerimi getirdi. Hayır ben anlamıyorum gerçekten. Ben kendi hayatıma dönmüşüm. Sen niye benimle uğraşıyorsun ya? Uğraşma. Uğraşma İlhan. Her şeyi mahveden sen değil misin zaten? Sen de o arkadaşın da uzak durun benden.
Büşra bir sakin konuşalım mı lütfen?
Olamam. Olamam. Sakin falan olamam.
Bu ne demek sen biliyor musun? Senin bütün izlerini böyle çöp poşetine kaldırıp atacağım demek.
Büşra
Sakın!
bir dakika gelsene ben. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Yardım ediyorum.
Böyle mi? Böyle mi yardım ediyorsun bana? Sen niye benim ilişkime karışıyorsun? Hı? Sana mı kaldı?
İşe yaradı mı? İşe yaradı mı İlhan? Geldi mi? Konuştum seninle ha? Öfkesini kusmak için bile olsa geldi mi? Aferin İlhan. Böyle devam et. Neden yalnız kaldın? O kadar belli ki.
Nerede kaldı bu görüntüler?
Efendim araştırıyoruz ama o banka bizimle çalışmıyor.
Beni ilgilendirmez. Çöz!
Gamzeciğim nasılsın? Ben de çok özledim. Ee, ben İstanbul'dayım. Buluşabilir miyiz?
Ne oldu?
Ha?
Kavga mı ettin?
Sen beni görüyor muydun ya anne? Ha?
Soran da kabahat.
Abi ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok.
Ne demek bir şey yok abi? Yüzünün haline bak, ne oldu?
Ya abartma ya, bir şey yok. Allah Allah, motordan düştüm.
Abi
Görünmez kaza, motordan düştüm. Ne yaptın, ne var yemekte? He?
makarna.
Neyi yaptın?
Yağlı. <laughs> Yalan ya. Yalan ya. Abi ya iyi ki geldin.
Sen de iyi ki yağlı makarna yaptın.
Kısın sesinizi.
Oh.
Yanına salata yaptın mı?
Yoktan başlıyordum.
Tamam dur, bekle beraber yapalım, geliyorum.
Tamam. Buna mı üzüldün sen şimdi?
Ben bu insanlara kötü bir şey yapmadım ki. Hele Salih, ya senin evin yok. Derme çatma bir çadır kurmuşuz. Daha neye korkuyorsun?
Abi, ekmek mi Kadir mi?
Ekmek. Bazen çok gıcık oluyorum sana.
Abi biliyorum ben. Sen böyle şeyleri bu kadar kafana takmazsın. Söyle, başka ne var kafanda?
Sen beni bırak şimdi. Sen niye taktın kafana?
O nereden çıktı?
Sen boşu boşuna iyi ki geldin abi demezsin. Sen de benim gibisin. Yükü taşırsın taşıyabildiğin kadar. Taşıyamadığın yerde hani nerede abim dersin. Biliyorum ben seni.
Ee, İlhan'ın hayatında başka biri var galiba.
Begüm mü?
Sen nereden biliyorsun, tanıştın mı?
Tanıştım. Bana hiç öyle gelmedi.
Nasıl gelmedi?
Yani evet kız orada ama hiç öyle değil.
Allah Allah. E sen nereden anladın?
Çünkü ilk tanıştığımızda böyle beni süzdü. Bir alıcı gözle yani.
Şaka.
Yo.
Ne olursa olsun bunlar bizim gibi yetişmiyorlar Büşü. Yani senin o sandığın şey olmayabilir. Gerçekten arkadaş olabilirler yani. Hı? Allah var güzel kız. Ne vuruyorsun be, elimde bıçak var.
Hak ettin.
İlhan Bey salonda Begüm Hanım.
Teşekkürler.
Hoş geldin. Ben de seni arayacaktım.
Konuşmaya gelmedim. Anahtarımı unutmuşum, ona bakmaya geldim.
Tamam bırak. Çalışanlar bulurlar anahtarı Begüm. Özür dilerim. O an sağlıklı düşünemedim. Onunla ilgili kötü bir şey olunca kan beynime sıçrıyor. Özür dilerim. Ama iyi ki geldin. Gerçekten iyi ki geldin. Senin sayende gözlerimin içine bakarak ilk defa konuştu benimle. İlk defa. Evet. Beni fena benzetti ama yine de konuştu. Ben ne yapsam olmuyor ya. Ne yapsam olmuyor gerçekten. Kendimi çok beceriksiz hissediyorum. Yetersiz hissediyorum. Sen gelmesen ben toparlanamazdım bile.
Ben seni anlıyorum. Çok zor şeyler yaşadım ve çok yalnızdın.
Çok.
Evet. Ama bir şekilde atlattın. Yine atlatacaksın. Ve bu sefer yalnız olmak zorunda da değilsin. Dostun olarak ben hep buradayım. Buradayım. Ama benim de yapabileceklerimin bir sınırı var. Sen İlhan Karaçam'sın. Güçlüsün. Güçlüydün. Yine ol. Ya yeniliyorsan da git daha afili yenil. Çünkü İlhan Karaçam olmak bunu gerektirir. Tamam mı?
<laughs> Anahtarım buradaymış. Ben gidiyorum. İyi geceler.
Yani burada kalsana bu akşam. Geç oldu. İstersen e, misafir odasını sana hazırlatırım. Orada kalırsın.